Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Kıymetli arkadaşlarım, ister memur olun, ister yönetici, ister emekli olun, ister esnaf ya da bütün bunların üstünde fabrikası olan bir patronsunuz ya da hizmet e, üreten, gerçekten iyi para kazanan bir girişimcisiniz. Hiç fark etmez. Bu saydığım bütün grupların parasına kesik atılacak, gelirinize kesik atılacak arkadaşlar. Benden söylemesi, ilerleyen dakikalarda ispat edeceğim bunu. Ama lütfen hemen yanlış anlamayın. Ya hoca yine enflasyonu anlatacak galiba. Doğrudur, önümüzdeki dönemde enflasyon artacak ve enflasyon dolaylı olarak bu saydığım bütün gelir gruplarının parasına kesik atacak. Ama benim bu videoda anlatacağım olay direkt, direkt arkadaşlar, öyle dolaylı değil. Direkt o gelirinize kesik atılacak. Nasıl atılacak? Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan getireceğim ispatı, önünüze koyacağım. Açığı göstereceğim, sızıntıyı göstereceğim ve bu sızıntının nasıl kapanacağı tabii ki aşikar. Sizlerle, benle kapanacak arkadaşlar. Dolayısıyla ilerleyen dakikalarda hazinedeki o muhteşem sızıntıyı size göstereceğim. Lakin buna geçmeden önce bana altını çok soruyorlar, altın ne olur diye. Önceki videolarımızda da anlattık ama yine en azından bilgileri bir güncelleme adına kısaca değinmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, altındaki bu aşkımızın artması, biz millet olarak altını severiz ama son iki üç aydaki bu aşkın artmasında en büyük gerekçe dolar. Niye? Dolar almaya bir şekilde set çekildiği zaman vatandaş yukarı giden fiyatlardan kendisini nasıl koruyacak? Tasarruflarını nasıl koruyacak? Haliyle dolarda marjlar artınca arkadaşlar altına bir hücum oldu. Şimdi bunu nereden anlıyoruz? Dönüp altın ithalatına baktığımız zaman, yani dünyada dikkat çekici bir altın ithalatına sahibiz. dört ayda arkadaşlar yüz elli tonluk bir altın ithalatıyla Türkiye rekor kırdı. Ve e, Mart'a baktığımda yirmi bir nokta altı ton, Nisan'a baktığımda burada iki nokta sekiz tonluk bir ithalatla sert de bir düşüş görüyorum. Ama dört ayda dünya rekorunu kırdık. Kaçla? yüz elli ton altın ithalatıyla. Şimdi Nisan ayında bu sert düşüşün nedeni değerli arkadaşlarım Merkez Bankası'nın devreye girmesi. Çünkü şimdi vatandaşı dolardan kaçırtmak için marjlarla oynadıkları zaman, güçlük çıkarttıkları zaman, altına gittikleri zaman e, altını da Türkiye ithal ediyor. Altının da yüzde yüzünü Türkiye çıkartamadığı için o da bir dolar masrafı oluyor Türkiye'ye. Ve haliyle Merkez Bankası durdu, düşündü. Ya benim elimde zaten para yok, dövizleri yedim bitirdim.
E ne yapacağım? E, altın talep ediyor vatandaş. E, altını da dışarıdan aldığımız zaman ne oluyor? İyice eksiye giriyoruz dövizde. O zaman dur, biz artık Cumhuriyet'in biriktirdiği bütün altınları satalım. Ve Nisan ayında diyoruz ki altın ithalatı sert düştü ama o sırada Merkez Bankası da seksen ton altın satmış. Kıymetli arkadaşlarım, altın konusunda e, dikkat etmeniz gereken konu çarşamba günü. Ben bunu önceki yayınlarda da söyledim. Çarşamba saat on beş otuzda Amerikan enflasyonu açıklanacak. Daha uzun anlatmayacağım o mevzuyu. Çok detaylı bir önceki videoda anlattım. Fed'i, enflasyonu, aralarında nasıl bir bağlantı olduğuna dair. Çarşamba on beş otuzda burada Amerikan enflasyonu tüfe manşet rakam beş, çekirdeğin beş buçuğa düşmesi bekleniyor. Eğer bu rakamlara düşerse Fed faiz artırımına bir ara vereceği için bu iş altına yarar. Altın iki bin elli iki bin yetmiş sınırına dayanır arkadaşlar. Ama iki bin yüzün üstüne çıkması için ikinci enflasyon raporunu da Fed'in görüp emin olması gerekir diyoruz. Altın e, olumlu bir e, bakış açısına sahibiz o konuda önümüzdeki dönemler için. Dönelim borsaya, bir de kısaca borsa anlatacağım. Ben aylar önce arkadaşlar dört bin üç yüz beş bin arasında konumlanmanın faydalı olacağını söylemiştim ki burada da değerli arkadaşlarım işte yüklü sermaye girişleriyle borsanın yıl sonuna kadar Millet İttifakı zaferi halinde bir rally yapmasını bekliyoruz diye konuşmuştuk. Ben şu an an itibariyle kamuoyu aydınlatma platformuna üç aylık bilançolar geliyor, çeyrek bilançolar geliyor. Bunların içinden bir on on beş tane şirketi belirledim. Cumartesi günü bizim kapalı grubumuz var, Anadolu Aslanları. Buna katıl butonuyla iştirak edebilirsiniz arkadaşlar. Burada belirttim on on beş kağıt ve burada bir holdinge ve bankalara dikkat çektim. Dörtlü e, gruplar yaptım arkadaşlar. Dedim mutlaka bu holding olacak, yanına bu bankayı koyacaksınız ve bugün e, baktığım zaman, yani pazartesi, salı e, hafta içinde de bizim cumartesi belirttiğimiz portföy önerisi bayağı iyi gitmiş. yüzde yirmi falan yapmış yani. E, çünkü dediğim e, noktalar, yani dört bin üç yüz beş bin arası maliyetlenme için ideal noktalardı. Dediğim gibi arkadaşlar bunları ben bilançolar geldikçe yine yayınlamaya devam edeceğim. Bu açıdan e, bunları öğrenebilirsiniz. Bir diğer nokta da bizim Anadolu Aslanları'nda bir yatırımcı okulumuz var. Bura, e, eğer sizler de yani işte ya bu işle güçle bir şekilde bu işi döndüremiyoruz, bunun yanına artı bir gelir kapısı açmak gerek diyorsanız borsada ticaretin nasıl yapıldığını o yatırımcı okulu videolarında detaylı anlatıyoruz. Bir konuda şu, tamam uzattım, kızacaksınız.
Yaza arkadaşlar yüz yüze seminerler yapacağız. Katıl butonuyla bizim Anadolu Aslanlarına katılanlara orada yüz yüze bu ticaretin esaslarını konuşacağız. Havaların ısınmasını bekliyorum. Şimdi gelelim şu kesinti konusuna. Arkadaşlar bu olay enflasyondan bağımsız bir olay. Dediğim gibi yani enflasyonda fiyatlar yukarı gider. Eyvallah, aldığın malın fiyatı da haliyle yukarı gittiği zaman senden daha çok para çıkar. Bunu demiyorum. Bunu demiyorum. Direkt kesilecek bir para var. Şimdi neden böyle konuşuyorum dediğimde hazinede bir sızıntı var arkadaşlar. Evvela hazinedeki şu deliği, hazinedeki şu sızıntıyı hazineden aldığım, hazineden, Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan aldığım raporun üstünde bir göstereyim arkadaşlar. dört dakika beş dakika bir sabırlı izleyin. Bu neticede sizlerin geleceği arkadaşlar. Lütfen hiç imtina etmeyin, izleyin. Ondan sonra önemli açıklamalarım olacak. Bu iş nasıl olacak diye. Değerli arkadaşlarım, şimdi gelelim hazinede yani devlette bir kaçak var mı yok mu bu sorunun cevabını vermeye. Çok basit arkadaşlar. Hiç yorum yapmayalım. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın lütfen Google'da yazın, sitesine girin. Sağ tarafta istatistikler kısmı var, ona tıklayın. İstatistikler sayfasında açılan e, alt bölümlerde hazine nakit gerçekleşmelerini tıkladığınız zaman şu Excel tabloyu oradan indirebilirsiniz. En son veri arkadaşlar sekiz Mayıs'ta açıklandı ve bu tablo sekiz Mayıs'taki veriyi de içeriyor. Bakın kaçak var mı yok mu sorusunun cevabı için iki bin on altı yılına gidelim. Sarıyla işaretli olan yerler arkadaşlar nakit dengesini yani gelir gider durumunu. Eğer eksi varsa bir kaçağı gösteriyor, artı varsa gerçekten işlerin yolunda gittiğini, gelirlerin giderlerden fazla olduğunu, artı durumun oluştuğunu gösteriyor bize sarıyla işaretli olan alan. Yeşil ile işaretli olanlar da faizi bize gösteriyor. Şimdi bakın iki bin on altı yılında neymiş arkadaşlar? otuz sekiz milyarlık kaçak var. Eksi otuz sekiz milyar değil mi? Bakın sol üst köşede yılı görebilirsiniz. iki bin on altı eksi otuz sekiz. Döndüm iki bin on yediye. Ne kadar? Eksi altmış kaçak. otuz sekizden altmışa çıktı kaçak. iki bin on sekize döndüm. Ne oldu kaçak? Eksi yetmiş milyar oldu. Bakın şurada sarıyla işaretli bantın en sağında. Toplam eksi yetmiş milyar. iki bin on dokuza geldim. Kaçak bir anda eksi yüz otuz milyar oluyor.
iki bin yirmiye geliyorum arkadaşlar. Kaçak eksi yüz seksen bir milyar oluyor. iki bin yirmi bire geliyorum. Ne oldu arkadaşlar kaçak? Bakın kaçak burada yüz kırk iki milyar oluyor. Bu yüz kırk ikinin bir sebebi de şu arkadaşlar. O zaman Merkez Bankası'ndan bir kar transferi yapılmıştı. O birazcık burayı rahatlatmıştı. Ama bakın iki bin yirmi ikide bütün korkunçluğuyla kendisini gösteriyor. Kaçak yüz altmış dokuz milyar oluyor. Ve bakın bir yılda iki bin yirmi ikinin bir yılında arkadaşlar yüz altmış dokuz milyar kaçak var. iki bin yirmi üçe gelelim. iki bin yirmi üçün Ocak, Şubat, Mart, Nisan dört ayında kaçak dört yüz on altı milyar. dört yüz on altı milyar. Hadi bakalım. Peki bu kaçaklar kapatılmak zorunda. Borç da kapatılıyor. Ne kadar faiz ödemişiz? Dönelim geçmişe. Geçmişle kıyaslamadan anlayamayız kaçağın ne kadar büyük olduğunu. Arkadaşlar bakın otuz sekiz kaçağa kırk dokuz milyar faiz ödemişsiniz. Yeşille işaretlediğimiz bantlar faizi gösteriyor. iki bin on yedi yılında döndüm. Eksi altmış kaçağa elli beş milyar faiz ödemişsiniz. Döndüm iki bin on sekize, her şeyin çok iyi olacağı vaadiyle başkanlık sisteminin başladığı o malum yıl. Verin yetkiyi, görün etkiyi. Kaçak eksi yetmiş, ödenen faiz yetmiş. Döndüm iki bin on dokuza, kaçak eksi yüz otuz, faiz doksan yedi nokta yedi. Dönüyorum iki bin yirmi yılına, kaçak yüz seksen bir, ödenen faiz yüz yirmi bir milyar. Döndüm iki bin yirmi bire, kaçak yüz kırk iki, ödenen faiz yüz altmış. Döndüm iki bin yirmi iki yılına, kaçak eksi yüz altmış dokuz, ödenen faiz iki yüz seksen yedi milyar. Ya bakın bugün Türkiye'de iç borç stoğuna baktığımız zaman bunun ödenecek faizi gelecekte projeksiyonlarda ana parayı geçmiş durumda. Bu tam bir rezalet. Çok büyük bir kaçağın olduğunu gösteriyor bize. Ve döndüm iki bin yirmi üçe. Bakın iki yüz seksen yedi milyar ödenmiş. iki bin yirmi üçte dört ayda, dört ayda, dört ayda yüz on beş milyar lira, yüz on beş milyar liralık bir kaçak var arkadaşlar. Yani faiz ödemesi var. Bu da kimin cebinden çıkmış? Bizlerin cebinden çıkmış arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, tabloyu gördünüz. Şimdi işi birazcık daha gözünüzde canlandırma adına o rakamları grafiğe döktüm. İlk grafiğimiz gelsin ekrana. Geldiğinde neyi görüyoruz? Nakit dengesini. Bakın iki bin on altıda eksi otuz sekiz milyar, iki bin yirmi ikide yüz altmış dokuz milyar olmuş. iki bin yirmi üçün, iki bin yirmi üçün dört ayında ne kadar? Eksi dört yüz on altı, dört yüz on altı arkadaşlar, dört yüz on altı milyar.
Bir grafiğimiz daha var. O da faiz grafiği. Bir de faiz grafiği gelsin arkadaşlar. Faiz grafiğine baktığımız zaman da iki bin on altıda kırk dokuz milyardan iki bin yirmi ikide iki yüz seksen yedi milyara gelmiş. Bakın iki bin yirmi üç yok bunun içinde. iki bin yirmi üçte dört ayda yüz on beş milyar liralık bir faiz ödemesi var. Şimdi bu grafikler, bu tablolar, kaçağı gördük değil mi arkadaşlar? Şimdi bir kaçak var ve bu kaçak anlattıkları e, bir takım insanların konular var e, sosyal medyada, değil mi? İhaleler, çökmeler, zarara uğratmalar, işte Antalya Havalimanı ihalesini anlatıyor, Tarım Bakanlığı'ndan bir şey anlatıyor. Arkadaşlar ben bunun doğru olup olmadığını bilmiyorum. Doğru mudur değil midir? Ama benim bildiğim bir nokta var. Az önce de size gösterdim. Netice itibariyle bizim hazinede bir kaçak var. Ve bu kaçağın finanse edilmesi, yani bu kaçağın yerine konulması lazım diyorum. Şimdi burada, bu noktada bana şunu söyleyebilirsiniz. Ya burada hazinenin giderlerinin gelirlerinden fazla olarak bu kaçağın oluşmasında devletimizin işte vatandaşa yaptığı harcamalardır, odur budur diyebilirsiniz. Ama ben de şunu düşünüyorum bir iktisatçı olarak. Şimdi iki bin on altı rakamlarını gördünüz. Faizde, kaçak rakamında, nakit açığında. Biz an itibariyle iki bin on altıdan daha iyi durumdaysak eyvallah doğru, demek ki bütün bu kaçak bize gelmiş. Ama biz an itibariyle iki bin on altıdan daha kötü durumdaysak, yani hissettiğimiz çevremizdeki iktisadi durum, bizim e, çektiğimiz zorluklar daha fazlaysa işte burada bir arıza var demektir. Ve bakın ben şöyle de bir ispat vereceğim size, yine devletten alacağım. TÜİK, TÜİK şunu söylüyor, diyor ki en yüksek gelire sahip en tepedeki yüzde yirmilik kesimin aldığı pay toplam hasıladan, toplam gelirden aldığı pay bir nokta üç puan arttı ve gelirin yüzde kırk sekizini tıraşlıyor bu adamlar. Yani burada bir oligarşi var ve bu oligarşi gelirin yüzde kırk sekizini bir güzel tıraşlıyor. Ve TÜİK diyor ki en alttaki en düşük gelir grubuna sahip yüzde yirmilik kesimin o gelirden aldığı pay da sıfır nokta bir puan azaldı ve yüzde altıya düştü.
Dolayısıyla ben şimdi hazinedeki bu grafiklere, tablolara baktığım zaman buradaki kaçağın vatandaşa aktığını pek sanmıyorum. Sansaydım ya da öyle olsaydı TÜİK bana şunu derdi. Kardeşim en düşük yüzde yirminin aldığı pay arttı. En üstteki kaymak tabaka o oligarşinin aldığı pay da düştü derdi. Ama tam tersini söylüyor. Zaten benim bunu dememe gerek yok. Siz gittiğiniz zaman hayatın içine girdiğinizde iki bin on altı ile kendinizi kıyaslayın. Ne durumda olduğunuzu görün. Sonuca geleyim. Peki bu para nasıl kesilecek sizden dediğimiz zaman değerli arkadaşlarım, yeni vergilerle karşılaşacaksınız seçimden sonra. Gelirin her türlüsüne bir şekilde bindirme gelecek arkadaşlar. Bu çok net. Muazzam nakit açığı var çünkü ortada. Açığın kapanması gerek. Haliyle bu açığın kapanması için gerekli kaynak Mars'tan gelmeyecek. Karadeniz gazından da gelmeyecek. Uranyum, tor, boryum rezervi de yok. E nereden gelecek arkadaşlar? Haliyle vergiler Türkiye için kaçınılmaz bir gerçektir. Diğer bir nokta, vergi artı zamlar demek. Zam da enflasyon, zamla da bir şekilde para toplanacak e, ve enflasyon oluşacak. Bu da dolaylı olarak sizi zaten zorlayacak. Sizlerin birikimlerinize başvuracağınız bir süreci başlatacak. Hayatta kalmanız lazım, nefes almanız lazım. Çarkınızı, şirketinizi, ailenizi döndürmeniz lazım. Peki vergi artı zamlar üstünüze bindiği zaman nasıl olacak bu iş? Haliyle tasarruflara başvuracaksınız. Biz zaten başvurduk diyenler varsa da şöyle diyeyim, kalanı da vereceksiniz artık değerli arkadaşlarım. Dediğim gibi hayatta kalmak için. Ve ya bizde tasarruf yok, biz ne yapacağız diyenler de sizin hayat standartlarınız daha da düşecek arkadaşlar. Başka çareniz kalmayacak. Porsiyonları küçültün diye zaten size yukarıdan gerekli ikazlar <laughs> zamanında yapılmıştı arkadaşlarım. Dolayısıyla önümüzde on dört Mayıs'tan sonra zorlu bir süreç var. Umarım yeni kurumlar, yeni kurallar ve yeni kadrolarla bu süreci, bu olumsuz süreci, bu büyük muazzam açıkları hem Merkez Bankası'nda hem hazinede enflasyonla karşımıza çıkan bu sıkıntılı durumu aşmak için e, iyi bir başlangıç yapmış olabiliriz diye düşünüyorum. Burada tabii iktidarın niyeti önemli. Yani gelecek olanların niyeti önemli. Umarım her şey çok güzel olacak diyorum. Başka da bir şey diyemiyorum. Ee, siyasi propaganda yapmakla beni suçlayanlar oluyor. Benim burada gösterdiğim tek şey arkadaşlar gerçek. Ve bu gerçeklerin birilerinin canını acıttığını biliyorum. Hazineden, Merkez Bankası'ndan alarak rakamları önünüze koyuyorum. Ama bu kaçağı sizlere göstermek Benim vazifem. Çünkü beni devlet okullarında okutan sizler oldunuz. Sizlerin vergisiyle ben üniversitede bedavaya okudum. Bu da benim size bir görevimdi arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.